Yoksa sizi döverim.
Arkadaşlar Brawl Stars'a giriyoruz.
Arkadaşlar videoyu durdurayım, o hesaba gideceğim.
Arkadaşlar şimdi sizlere çalacağımız en mük hesapları göstereceğim.
Sen de mi video çekiyorsun?
Çalacağımız en mük hesapları arkadaşlar. Baba baba bunlar mük hesaplar. Arkadaşlar lütfen bir abone. Arkadaşlar bakın bir abone ya. Lütfen. Bir abone.
Arkadaşlar hesap şu gördüğünüz gibi Mortis falan var.
Arkadaşlar şimdi hemen şeye gireyim arkadaşlar bir dakika.
Mortis 8 seviye aksesuar var iki tane. Tara var. Öfke.
Arkadaşlar şimdi hesaba girecek.
Piper.
Tamam arkadaşlar giriyor.
Pembe Piper.
<laughs>
Yeti 3 seviye.
Arkadaşlar şimdi giriyor.
Faruk, Ecik, Daryl.
Arkadaşlar bu hesabı geçen videoda tam karakterini gösterememiştim.
Mesela var.
Sahibi oyuna giriyordu. Lan yine girdi ya.
Mesela Rosa'nın aksesuarı da var. Rosa 6 seviye.
Arkadaşlar hemen bir daha girelim.
Barley. Birinci bay.
Abi adam video çektiğimizi bilse kesin bilmez de bilmiyor.
Normal Barley yok. Birinci bay.
Lan adam ele mi girdi yoksa?
Daryl. Dynamike. Yok.
Aa, neyse 2 saniye videoyu durdur. Arkadaşlar şimdi maç bitti arkadaşlar. Şimdi sizlere bu hesabın yok mu yeni göstereceğim.
Arkadaşlar giriş için Habibe Ezer. Habibe Ezer
Arkadaşlar ben abi arkadaşlar gördüğünüz gibi Amber var, Conan Rap var.
Kanala abone olun. 20 abone olursak öyle bir hesabı hesabı diyeceğim ki.
Kutu açılmıyor.
Hayır, kutu açılımı değil.
Kutu açılmıyor 22 abone.
Aynen kutu aç ama çok büyük bir kutu açılımı. Tam 40 kutu biriktireceğiz.
Abartma.
Ben biriktiririm. Benim adım Maki kardeş. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar işte bu hesabı çal bence.
Arkadaşlar oyuna başlayalım.
Yapmaili X12 X12 hep yapmayı.
Arkadaşlar 20 abonede Brawl Pass'te hesabı hep yapmayın göstereceğim.
Ben de arkadaşlar.
Brawl Pass'te belki olmaz ama çok iyi hesap koyacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz. Ana arkadaşlar bir en az 10.000 kupa üstü olacak. O garanti.
Evet, o garanti arkadaşlar.
Şimdi videoyu durduruyorum.
Bakın siz bana güvenin.
İkinci hesap. Arkadaşlar şimdi hesaba giriyor.
Sen de mi video çekiyorsun? Arkadaşlar benim videom bitti.
Ana arkadaşlar o da video çekiyordu.
Bilmiyor muydunuz da karakter. Arkadaşlar bayrama kaç gün kaldı Ömer?
Var bir 6 gün 5 gün.
Ben bayramda en az 50 lira alırım. Onu ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Google Play kodu alacağım. 25 liralık.
Arkadaşlar size şu hesabı göstereyim. 4, 7 seviye aksesuarı var. Spike 10 seviye yıldız güç aksesuarı var.
Aynen. Arkadaşlar bu arada benim
7 seviye aksesuarı var. Bibi 5 seviye. Hangi 5 seviye.
Ha, böyle alsın mı? Ben bunun videosunu çektim.
Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap böyle.
Bunlar da var arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar 500 Puanını alınmış şekilde.
Ne yapıyor?
Ücretsiz alınmış bu.
Ben El Primo aksesuar. Aksesuar.
El Primo aksesuar vardı arkadaşlar. Evet, aksesuar ama bir tane meteor <laughs>
Kasacı gibi katılmış. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir şey yok. Ama arkadaşlar Spike var. Spike yeter yani.
Aynen, maskeli Spike da var.
Böyle hesabı almanız.
Aksesuar hem de max.
Arkadaşlar SMDM bir yopmayla girsene. Çünkü ben bir tane hesap biliyorum.
Bana ne?
Arkadaşlar bunu sizin gözünüz önünde alacağım.
Onu bana da çalacağız ama.
Tamam.
Yapmayız. Yani bunu da.
Arkadaşlar ben de son hesabı göstereyim.
Abi ne e-postanı gösteriyorsun?
E-postam gözüktü mü ki? Ben burada mail çalınmaz ki.
Hem biraz zor. Ama Marco çalınırsa benden değil valla.
Marcus'u göstermedim.
Ha iyi o zaman. Ama video dururlar bilirler. Arkadaşlar Marco'yu çalırsanız sizi keserim ha.
Arkadaşlar işte oha adam Frank çıkarmış az önce.
Oha.
25 karakter. Yani zaten vardı lan 25 karakter. Arkadaşlar bu hesabı gördüğünüz gibi yani böyle şey karakterleri var. Crow aksesuarlı, Surge, Colette, Bull, Nani, Frank.
Hadi bana da alalım.
Tamam.
Ben
İlk başta sen gir. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum 2 saniye. Buraya ne yazıyoruz biliyor musunuz? Ne yazıyoruz?
ne yazıyoruz bakalım.
Hesap. Hesap 10
Ha o mu? Hangisiydi o?
Leon'lu 6000 kupa.
Abi onu bana da alalım.
Tamam. Yopmail.com. Ben onu almıştım. Neyse hadi bas. Arkadaşlar şimdi top gelecek.
Aynen gelmiş.
Gelmiş.
Ama ben robotlarımı yapmamız gerekiyor.
Sanırım. Aynen.
Sıkıntı değil, yaparız.
Aynen arkadaşlar. Yani kolay.
Aynen.
Biraz da eğlenceli.
Köprü.
Heh, köprü.
Bu. Bu.
Aynen. Başka yok. Başka yok net.
Aynen. Oh.
Arka oh! 169
169 017.
169 0 17.
Arkadaşlar yüzümü 20 pardon yüzümü 26 abonede gösteriyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben yüzümü göstermiyorum ama. Neyse arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik.